Cennet gibi görünüp ölümsüzlük vaat eden gizemli bir ada. Ama bu adaya giden hiç kimse geri dönemedi. Gabimaru sayısız insanı öldürmüş, idam mahkumu bir shinobi'dir. Kafasını kesmeye çalışsalar da kesemezler. Kazığa bağlayıp yaksalar da derisi, eti, kasları bir türlü yanmaz. Boğalar tarafından iki bacağı çekilse de vücudu ikiye ayrılmaz. Üzerine kızgın yağ dökseler bile öldüremezler. Gabimaru bu dünyada hiçbir bağ olmadığını, ölmek istediğini söylese de aslında kendisini kandırır. Cellat Yamada sayesinde bu gerçeğin farkına varır. Aşık olduğu kadınla beraber insan gibi yaşamak ister. Bu yüzden köyü onu aforoz etmiştir. Karısıyla beraber yaşayabileceğini dile getiren Yamada, şogunluktan gelen bildiriyi gösterir. Yetenekli idam mahkumlarını cennet adasına gidip ölümsüzlük iksirini almayı başarırlarsa tüm suçlamalarının düşeceğini, affedileceğini ve şogunluğun koruması altına alınacakları yazmaktadır. Gabimaru hemen kabul eder. Acının olmadığı, neşenin hüküm sürdüğü, bereket ve bolluğun olduğu bu gizemli adanın cennet mi yoksa insanın ruhunu bile yutan tuhaf yaratıklarla dolu bir cehennem mi olduğunu kendi gözleriyle görecektir.